Kuleye çık oyuna başlayalım.
Merhaba gençler. Ya. Merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte e, o ismini bilmediğim bir oyun oynuyoruz. Gene Utku önerdi. Bu oyunu bir keresinde oynamıştım. Güzel oyun. Ok falan var filan filan falan diye geçiyoruz. Şu kılıcı alacağım.
Kanka sen mısın? Olmuyor ya. Ben başlangıç yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mor Metal'ım diyorum. Oyuna geçtim. Evet arkadaşlar, oyun şeyleri böyle. Hadi başlayalım. Yanında Xlord Noob var.
Niye ben değil?
Öyle. Kanka.
Lan ben ateşteymişim.
Mutlu.
Kızardım lan, kızardım.
Xlord Noob. Neredesin kardeş? Xlord Noob.
Ya ağzını sıçarım bak. Bulurum. Kafanı ve gözünün yerini değiştiririm bak, ciddi söylüyorum.
Kanka ben kılıç buldum. Ama onu bir daha kullanmam ile. Kanka şansıma sana Fransız çıktı.
Oğlum adamı öldüreceğim.
Herkes Fransız.
Gıcık oldum.
Kanka kuleye gelsen mi?
Oğlum.
Kulede gizli alanı gideceğim.
Ya cezanı, öldüm. Ka- yanlışlıkla istemediğim düğmelere basıyorum ya.
Kuleye gel kanka.
Kule mi?
Evet kanka.
Hayır, ben çok ünlü bir sloganımı söyleyeceğim. Kafana kürek.
Kanka ben kuleye çıktım.
Herkesin olduğu kule mi? Kule.
E, kanka işte bildiğimiz kule ya.
Hangisi? D- bir sürü dağlar var burada.
Kanka sarı, ma sarı mavi olan.
Adam var. Kaç. Adamın testeresi var.
Benim kanka.
Oğlum testere tek atıyor. Oha! Bacakla vuruyor bir de. Ağzım.
Aa, kafan kesildi kanka.
Yok, kesilmedi.
<laughs>
Senin olduğun yeri şu anda çok mu uzağım? Hayır, pek değil.
Kanka ben sadece bakıyorum. Kanka seni gördüm galiba. Aşağı atlıyorum. Ayaklarım kırıldı kanka. Ayaklarım kırılsa da senin için geliyorum. Pardon seni görmemişim. Ay seni gördüm. Gel kanka gizli alanı göstereceğim. Kanka.
Adam bayroz çıkarttı.
Ya kanka.
Adam bayroz çıkarttı.
İklanım gel. Ya kanka. Bak kanka buradan şöyle geç.
Ağzını sıçtım. Adam beni öldürecek. Sıkıştım.
Kaç kanka kaç. Ve gizli alanımıza hoş geldin.
Öldür. Kaç.
Ay! İki, üç, üçünün birisi ben.
<laughs> Kanka oraya geri gideceğim.
Aa, sadece bir canım baygındı.
C dört var ama on saat sonra çalışan bir C dört.
Kanka. Artık artık o kadar sinirliyim ki çubuklarla döveceğim.
Ya. Kanka. Kanka.
Hani like istiyor ya diğer YouTuber'lar. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayın, sadece bildirimleri açın. Nasıl bildirimleri açarsanız da artık.
Kanka. Bir hayır. Oğlum çok kötü bir yer. Bomba attılar. Oğlum o ikili burada ama.
Kanka bak, oyunun amacını söyleyeyim mi sana? Dövülmek, tokat yemek. Parkura devam, çatışmaya devam.
Abilere selam.
Kanka artık bıktım merhaba gençler demekten ya.
Oynamaya devam. Oğlum başka diyecek bir şeyim yok.
Kanka bak şöyle diyecek. Merhaba kanalımıza like atıp abonelikten çıkmayı unutmayın. Ve Aslanım Yerine adlı bir kanala abone olup like atmayı unutmayın diyeceksin.
Öldükten öldüğüm öldüğümde söylediğin için sinirliyim.
Kanka. Bir tane fotoğraf atmak istiyorum sana ama atmayacağım.
Bana. Aa, annen çağırıyor deme. <laughs> Videoda ol- olduğumu zannet.
Kanka ben büyümüş. Kanka bir şey diyeceğim. Sen liseyi bitirmedin. Bir de bana hava atıyorsun.
Sanki sen bitirdin.
Kanka küçük bir sırrını söyleyeyim mi?
Oğlum bunlar tek atıyor.
Senin adın Berkcan.
Lan bunlar tek atıyor arkadaşlar. Dövülmekten sıkıldım.
Bu, bu Ender Dragon'u yenememiş adam. Ender Dragon'u ben çok kolay yendim. Yatak taktiğiyle ama.
Yok ya. Oğlum sen Ender Dragon'u da gidemedin hiç.
Kanka Creative'den bulmak kolay tabii.
Yok ya. Ben bir server kurdum. O serverde e, şey ettim. E, Utku ile birlikte şey ettik. E, End'e bulduk Survival'da ve gittik. E, Kreatif'te eşya almayı önerdi kendisi. Ve ben de tamam dedim. Ve yatak alalım dedi. Yatak.
Ben, ben vermedim kanka.
Sen öner- önerdin. Yatakla hiçbir şey işe yaramadı. Boşa almış olduk.
Aynen kanka, ben de şunları patlatmak için nedense yatak kullandım.
Oğlum patlatacağım diye e, Ender Dragon geliyor. Yatağı kırıyor. Patlatamıyoruz.
Aslında evet, yatak patlamıyor.
Patlıyor ama Ender Dragon kırıyor onu patlamadan önce. Abilere selam, çatışmaya devam, devam. Ben hep ölüyorum ya. Bıktım ya, bıktım.
Kanka benim annem değil, babaanne.
Şimdi kanka Discord'dan kafanı kapatacağım, yüzünü kapatacağım. Bu arada ben biz başkalarının
Kanka Robux'un var mı?
siyah oyundan almayı bekliyorum.
Robux'un var mı?
Vardı ama yok. Pençeye bak pen.
Biz nasıl olacağız ya? Biz nasıl bir YouTuber olacağız? Kanka ben ok aldım. Ok mu?
Yok oğlum.
Ben ok aldım. Ok mu kanka?
Yok oğlum. Allah gene bacağım kırıldı ve kafam sallanıyor.
Arkamda ok var da Rimi Battle Event'i bitmiş. Yani bunu bir sonraki yıl alırsınız artık. Aa kanka seni gördüm, sana ok atmaya çalışıyorum.
Attım da sana doğru attım mı? Sana doğru atmışım. <laughs>
Ya oğlum ben niye öldüm?
Kanka ben sana ok attım çünkü.
Oğlum sen beni öldürdüğünü cidden zannediyor musun?
Kanka canını ben götürdüm, haberin yok.
Oğlum hiç canımı sen hiçbir canımı götürmedin ki. Vuramadım bile. Ya ciddi misin? Kendi istediğim kılıcı almaya çalıştığımda olmuyor. Başka kılıcı denediğimde oluyor.
Aynen ya, o bana da oldu.
Allah çukura düştüm.
Kanka ben ok atacağım. Çukura mı düştü? <laughs>
Yo düşmedim. Yo.
Tamam böyle siz olunca garip oluyor değil mi? Allah ölmeden buraya bir bomba atmam gerekiyor.
Değmedi bu arada. Öl bakayım.
Al kanka. Hayır nereye attım ben?
<laughs> Duvara atmışsın oğlum. Kim duvara gel...
Neyse kanka öldü.
Kim böyle duvara gelip de kendini atmaya çalışır ki? Zıplayarak denesem bile olmuyor zaten.
Kanka ama öldüğümde bombalarım yenileniyor. Aa!
Yere ben bir C dört atayım. Üstüne durursam ölür müyüm ki? Kanka bacağın kırıldı.
Kanka. Ya kanka.
Bu arada ben tek atmadım. Bombayı daha yeni attığım bomba da daha C dört yeni patlıyor. Attığım az önceki C dört yeni patlıyor.
Cidden mi?
<laughs>
Ya ben niye gelince patlıyor?
Hadi bakayım. Ayı kapanı koydum. Belki bir saat buraya gelir de.
Kanka gel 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 yes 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 yes.
Kanka çukura.
Geldim geldim. Az kalsın yanıyordum.
Küçük küçük gel bakayım buraya. Çukura geleceksin.
Ya, ya kanka oraya ulaşamıyorum.
O.
Ölüyorum.
Evet sana bakıyorum. Daha gelmeden testereyle dövülmüş oluyorsun.
Aynen ya. <laughs> Nereden bildin?
Görüyorum çünkü seni.
Yoksa
Merak etme, admin değilim ben.
yoksa kanka Roblox'un bana mı güveniyorsun?
Yanıyorum. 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 Hayır. Kendimi yaktım. Tamam. Ölmedim.
Kanka ben yumruklarımla dövüşüyorum.
Ölmedim.
Ya hayır, testereyle dövüldüm yine.
Aha ya. Az önce bir hareket yaptım. Ay kapanına gidersen bana çalışmaz değil mi? Tamam çalışmıyor. Yardım edin. Çalışıyormuş.
Kanka, kanka testere, testereyle adımı ölüyorum hep.
Seni istiyorum yamuk kılıç.
Allah, arkamdan beş tane adam geliyor. <laughs>
Kanka çukurdayım ben. Yardım edebilirim. Hemen gel.
Kanka bir canım var.
Hadi gelebilirsin.
Birileri bana tek, birileri bana tekme atmayana kadardı.
Kanka ben senin üstündeydim.
Yine o testere atan kişi.
Kanka ben senin üstündeydim. Ee, seni seni trolleyecektim. Üstündeyken bakıyorum ölmüşsün. O anda ben de bombayla beni patlattılar o anda.
Aynen kanka, bir tane adam var, hep beni öldürüyor. Başkasını bulamıyor ya. Hayır bayıldı. Hayır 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 hayır, C dört olmaz. C dört olmaz. C dört'ü koru. C dört koru. Yine bayıldı.
Oğlum C dört daha kuracağım. C dört deyince aklıma geldi. C, C dört anahtarı.
Ya. Bayıldı oyunda. Şey oldu. C dört koydu. Ben uyandığımda bomba patladı.
<laughs> Arkadaşlar burada madenmiş gibi kazma kaz, kazmamla kazmaya çalışayım. Bozuk kazma vermişler. Sonraki videoda görüşürüz.
Kanka kaçıyorum şu an. Beni hep öldüren adam geldiydi.
C dört attım, attım oraya.
Kanka artık dayanam.
Ya.
Çukura bile patlayacağım.
Oha! Şimdi mi patlıyor? Kanka C dört ne oldu biliyor musun? C dört kurdum ve bayıldım ve adamlar vurdu. Ölmedim hala. C dört, C dört kurmuştum. C dört onları öldürür diye düşündüm. C dört beni öldürdü. Aha şey. Ben e, çıldırmadan önce sonraki videoda görüşürüz diyorum. Çünkü çıldıracağım.
Aa, adam C dört koydu. Ve ateş var.
Oğlum sonraki videoda o zaman görüşürüz. Bye bye.